Zamanda yanlış bir zamandan başladınız acaba?
Zorlanacağımızı biliyorduk zaten, farkındaydık.
<laughs> Yok. Neyse ben çok şey yapmayayım, çok kalbinizi karartmayayım. Öyle değil aslında.
Herkes nasibine yenermiş değil mi?
Öyle. Herkes nasip. Bir de şu var. Biz mesleğe başladığımızda da üstadlar bizi öyle korkutmuyor muydu? Ya bu meslek bitti, çok yanlış zamanda <laughs> başladınız diye. Kaç yıl oldu? 30 yıl. Tabii 30 yıl önce böyleymiş ama şimdi 100 yıl önce de böyleymiş. Paris Baro Başkanı yazmış. 1935'te tercüme edilmiş ama 1900 yılında, yani 100 yılın başında kaleme alınmış. Kitabın bir bölümünde diyor ki ya Paris'te avukat sayısı çok arttı, bu meslek artık yapılmaz. <laughs> Yani 120 yıl önce de aynı hikaye varmış. Buradan çıkacak ana fikir ne? Bu hikayelere kafamızı çevirelim, kulağımızı tıkayalım. 120 yıl önce Paris'te iyi avukata ihtiyaç vardı. İstanbul'da ne iyi avukatlara ihtiyaç vardı. Hala da var. Mesleğini sadakatle, özen yükümlülüğüne uygun, yani kararlılıkla, bilgiyle, donanımla yapacak avukatlar her zaman ihtiyaç olacak bu avukatlara. Siz onlardan birisi olmaya talip olursanız, yaşam boyu eğitim düsturunca, yani ben oldum, mezun oldum artık bitti demeden sürekli gelişmelere açık ve kendinizi yenileyen bir avukat olabilirseniz, yani bunun için çabalarsanız hiç problem yok. Hiç o konuda endişeniz olmasın. Allah önünüzü açık etsin. Hiç şey yok, sıkıntı yok. İnşallah böyle asıl problem şundan endişe edelim biz. Yani biz iyi avukat olabiliriz. O konu o bize bağlı. Fakat işte bu sayının artmasından belki bir de bize şu şey olur doğrudan. Bu acımasız rekabet vesaire mesleğin ahlaki şeylerini, temellerini şey yapıyor, sarsıyor. Yani asıl bizim mücadele etmemiz gereken şey bu. Yani rızık mücadelesi kadar aslında işte yani evet bu rekabet ortamında duruşumuzu bozmadan, bizden beklenen ahlaki erdemleri ıskalamadan, işte avukatlık meslek kurallarını öğrendiniz, onları biliyorsunuz.
İyi insan olarak kalabilmek.
Bunun dışında bu mesleğin geleneği var. Üstadlardan öğrendiğimiz, yani hakiki gerçekten meslek büyüklerinden öğrendiğimiz uhdeler, prensipler var vesaire. Bunlara uygun olarak sapmadan, şey yapmadan, yani işte çizgimizi bozmadan devam edebilir miyiz?
Her yolu mübah görmeyelim.
Yoksa yani meslekte iyi olarak başarılı olmak da aslında küçük bir hedef. Yani şey yaparsınız, gerçekten sıkarsınız dişinizi, o alanın en iyisi olursunuz. İşler size gelir. Ama yani bu hala sizi ahlaklı bir avukat, işte düzgün duruşu olan, prensipli bir avukat yapar mı? Hayır. İşte bunun için çabalamak aslında daha zor. Çünkü hayat işte gelen iş olanakları, teklifleri, dosyalar üzerinden bize bir takım fırsatlar, bir takım şeyler sunacak. Yani işte bu konuda istismar şeyine kapılmadan gerçekten yani avukattan beklenilen ahlaki erdemleri Yerine getirerek bu işe devam etmek ise bir imtihan. Avukatlık mesleğinin imtihanı bu. Yani ahlak üzere kalabilmek zor bir şey. Bunu söyleyeyim. Asıl zor bu yani. Yoksa yani yok rızıktan, kazançtan, bilmem avukat sayısından endişe etmeyin. Ama bu önemli. O yüzden bu iş hakkıyla yapan, gerçekten yani bu işin ahlakına, kurallarına riayet eden meslek büyükleri şey olsun, bir yol göstericiniz olsun. Yani onlar kutup yıldızı gibi takip edebileceğimiz insanlar olsun. Onlara da bakalım. Yani iyi örnekler üzerinden. Ama dediğim gibi yani insanın vicdanı ve aklı işte yani bu konuda önceden sahip olduğu değerler de bu anlamda önemli bir yol gösterici. Bu zor yolda size başarılar dileriz ama tabii yalnız olmayın, yalnız yürümeyin. Bu konuda meslek örgütünüz, baronuz başta olmak üzere üstadlarınız, arkadaşlarınız, bizler size her konuda yardımcı olmaya hazırız. Yani kendinizi asla yalnız hissetmeyin. Hani Liverpool taraftarlarının sloganı var, asla yalnız yürümeyeceksin. Avukatlık yolu da yalnız yürünecek bir yol değil. Çünkü birçok güçlükle karşılaşacaksınız. Gözünüzü korkutmak için yine söylemiyorum ama bu bir mücadele mesleği ve mücadeleyi göze alabilenlerin başarılı olabileceği bir meslek. Hiç kimse bize talep ettiğimiz hakkı altın tepsi içinde böyle lüks ambalajlarla sunmayacak. Yani en küçük, en basit hakka bile böyle dişimizle, tırnağımızla mücadele ederek, işte gerçek anlamda mücadele ederek ulaşacağız. Yani mücadelesiz bir gün olmayacak. İşte her türlü şeyle, yani kendi müvekkilimiz başta olmak, hakim, savcı, adliye personeli vesaire, bazen kendi meslektaşlarımız bu mücadelede bizim karşımızda olacaklar. Yani bu bir anlamda zevk, insanı motive eden, yani adrenalini yükselten ve işte bu meslekten haz almasını sağlayan bir şey. Bir yandan da insanı yoran, yani bazen de bezdiren bir şey. Çünkü artık bir anlamda böyle bir mücadele bittiğinde 10 tane daha yenisini şeyde buluyorsunuz kucağınızda. Ama yıldırmasın, dediğim gibi mücadele etmekten zevk almayı öğrendiğimizde, yani o manevi hazzı duyumsa yaşadığımızda zaten onun güçlükleri ortadan kalkacak, emin olun. Bu mesleği çekilir kılan şey de zaten elde edeceğimiz kazanç değil. Yani bir haksızlığa mani olduğumuzda, bir hakka ulaşmasını sağladığımızda, işte müvekkilimizin işte ya da danışmanlık yaptığımız kişinin özgürlüğüne bir katkı sağladı, haklarına katkı sağladığımızda onun gözündeki ışıltı ve bize bunun yansıması, onun yani ulaşacağımız manevi haz, yani belki bir doktorluk da vardır. Yani insanın hayatını kurtaran bir doktorun yaşayacağı şeyin benzeri ya da üstü bir haz duyacaksınız. Bunu hedeflerseniz, hedef bu olursa emin olun bu meslek gerçekten ömür boyu her gün yeni bir heyecanla, yeni bir şey öğrenerek yapılacak bir meslektir. İnşallah bu heyecanla yolunuza devam edersiniz. Peki.
Şimdi hazırsanız ben yemin metnini okuyacağım. Siz benden sonra tekrar edeceksiniz.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Peki. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet, tebrik ederim. Evet, avukatlık mesleğine hoş geldiniz. Şöyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Cepsiz, düğmesiz bir cübbe giydiniz. Bunu giydiğiniz zaman sizin üstünüz hiçbir makam yok. Hakkı söylerken çekineceğiniz, böyle geri adım atacağınız bir şey yok. Bir üstünüz olmadığını bilin. O vakarlı duruşla bu mesleği icra edin inşallah. Bu da bizim sizin adınıza bugün diktiğimiz ağacın sertifikası. İnşallah mesleğiniz adına bir şey olur, bir hatıra. Sizin mesleğiniz, meslek kıdeminizle beraber bu ağaç da büyüyecek inşallah. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, üstadınızın elinden alın. Şimdi iki tane büyük üstaddan alsın madem öyle. Şöyle geçin bakalım.